Bugün bana çok kızdın. Haklıydın ama yarın mutlaka konuşmak istiyorum seninle.
Emir. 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 Emir.
Günaydın.
Gittin sandım.
Seni bu halde bırakır mıyım hiç? Sana kahve aldım. Hem şoför halimi daha çok sevmiştin değil mi?
<laughs>
Buyurun.
Beni bu halde bile güldürüyorsun ya.
Sen gül yeter.
Elektrik çarptı sanki. O anlamda demedim. Elektrik yüklüsün ya, yani yüksek gerilim hattı gibi dolaşıyorsun ortada, o yüzden dedim. Ay bu arabaları da niye böyle iki kahveli yan yana koyuyorlar, arada boşluk bırakmıyorlar anlamıyorum yani. Sanki yer yok başka.
Efsun, susar mısın?
Susarsam kafamın içindeki sesleri duymaya başlıyorum. Ay bir an önce kliniğe gidip imzalamam gereken her şeyi imzalayıp ekiple vedalaşıp gitmek istiyorum. Ay ne klinikmiş arkadaş ya. Başlaması dert, bırakması ayrı dert.
Kararlısın yani. Gidiyorsun klinikten öyle mi?
Nasıl çalışayım Emir? Nasıl kalayım orada? Babam gitti, çiftliğimiz gitti. Pervin Hanım için çalışmaya devam mı edeyim orada?
Ben senin yerinde olsam işime bakarım yani. Ama senin de kararına saygı duyuyorum tabii.
Yok yok, benim başka bir iş bakmam lazım. Keşke yine bir köye yerleşsem. Ay İstanbul'da da köyü bırakmamışsınız ki. Aynı anda hem annesiz hem babasız kaldım. Hayır yani zaten annem yoktu da. Hem memleketsiz, hem işsiz, hem evsiz.
Evsiz derken evden de mi çıkıyorsun?
Emir klinikte çalışmayacağım artık. Doktorların misafirhanesinde nasıl kalayım? Ha?
Sen bugün itibariyle benim hayatımdan komple çıkıyorsun yani öyle mi?
Kalamam Emir. Ne yapayım?
Gel bende kal.
Ay yok artık.
Niye zaten aynı evde yaşamıyor muyuz?
Emir biz aynı evde yaşamıyoruz tabii ki de. Sen alt katta yaşıyorsun, ben üst katta yaşıyorum. Farklı yerler ikisi de.
Anladım. Sen gitmek istiyorsun yani. Sen geç, benim bir işim var, ben geleceğim.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
Tamam.
Efsun. Bak her şeyi bir anda çözeceğim diye acele etme, tamam mı? Adım adım.
Ben sizi şöyle alayım. Emir Bey birazdan gelecek, Efsun Hanım. Beraber bakacaklar size.
Tatlım, sen bize sormadan hasta mı alıyorsun?
Ücretsiz bakılacak hasta onlar.
Canım, hani burası bir klinik ya. Emir Bey de İstanbul'un en popüler doktoru ya. O yüzden şu anda kendisinin burada ücretsiz hasta bakacak hali yok. Öyle bir vakti yok yani.
Ben öyle duymadım yani.
Canım sen benden duymadıysan inanma. Çünkü burada program benim.
Ha, o programdan bende de var o zaman, koordineli çalışacağız demek ki.
Binnur, ne oluyor?
Ücretsiz bakılacak hastalar var Efsun Hanım. Bir de bir sürü başvuru var. Sen iyi misin? İstiyorsan iptal edeyim.
Hayır. Bugün hepsine bakacağım tek tek. Ama yarından itibaren yeni hasta almıyoruz.
Tamam.
Gördüğün gibi patronla böyle yürümeyeceğinin farkında. O yüzden şöyle yapıyoruz canım, sen bana sormadan herhangi bir harekette bulunmuyorsun. Koordineli ilerliyoruz lütfen.
Efsoş, bütün gece aradım açmadın. Baba kız hasret giderdik de. İyi geçti de.
Babamla Pervin Hanım karşılaştı.
Ne? Neler oldu diye sormaya korkuyorum valla.
Kötü. Çok kötü bir geceydi.
Merak ettim seni, iyi misin? Düzelecek. Her şey düzelecek. Biraz zaman ver.
İyi ki varsın.
Hadi gel bir kahve yapalım sana. Gel.
Sınırlı sayıda ücretsiz hasta bakabiliyoruz Figen Hanım. Önceliğimiz çocuklar ve sizin gibi kaza sonrası ihtiyacı olan hastalar gibi. Sizinle ilgileneceğim, merak etmeyin.
Allah sizden razı olsun. O zaman sizden haber bekliyorum. İyi günler.
İyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sürekli hasta alıyorsun, konuşmamız lazım.
Bu ücretsiz hasta bakma meselesini ben çıkardım. O yüzden bu hastalara bakmam lazım. Yarınkileri de halledeyim. Sonra bir daha hasta almayız. Ha sen bu arada git avukatla bir görüş. Benim ne imzalamam gerekiyor çıkış için, ne yapmam gerekiyor, devir teslim falan. Onlara bakalım.
Sen şimdi evde kalmayacağım diyorsun. Burada da çalışmayacağız. Antep'e de dönemiyoruz. Ne yapacağız biz?
Hiçbir şey bilmiyorum. Tek istediğim babamı görmek. Ve Pervin Hanım ve klinikten uzaklaşmak. O kadar.
Efsoş, aklıma çok acayip bir şey geldi. Amerika'ya mı yerleşsek? Ha? Yeni bir macera. Erik de arkamızdan gelir. Ali Bıçakçı Trio da katılır.
Ay Binnur hala erik diyorsun ama.
Ya sana bir şey soracağım ama doğruyu söyleyeceksin. Anneni, çiftliği, Pervin Hanım falan onları bir kenara bırak da. Ya sen Erik'i bir daha görmeyeceğin için için hiç mi sızlamayacak?
Sızlıyor. Çok sızlıyor.
Ya o zaman en azından ne iş yapacaksan, nerede oturacaksan adamın muhitine yakın ol bari. Göz önünde bulundur.
Tabii. Evi buldum, işi buldum. Bir de Emir'e yakın olsun öyle mi? Tamam Binnur tamam. Senin gönlün olsun da öyle yaparım ben.
Senin de gönlün öyle ama neyse.
Kardeşim iyiyim diyorum ya. Ya gerçekten iyiyim bak. Hayır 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 sen gelme. Sen gelme bak benim çok işim var bugün. Ben çıkınca uğrarım sana zaten. Tamam mı? Tamam ben uğrayacağım sana. Hop. Ne sonra?
Özür dilerim. Özür dilerim. Telefona bakıyordum.
Tamam hadi arayacağım ben seni. Pardon ya. Sen sabaha göre daha iyi görünüyorsun. Bir gelişme mi oldu?
Yo. Hiçbir gelişme, hiçbir haber yok. Ulaşamıyorum babama. Ama senin dediğini yapmaya karar verdim.
Hı?
Her sorunu aynı anda çözemem. Bugünü halledeyim, yarın ola hayrola.
Aynen öyle. Ben de senin her zaman destekçinim biliyorsun değil mi? Sabah bir annene uğradım da çok üzgün, perişan olmuş.
Emir ben dinlemek istemiyorum. Lütfen anlatma.
Bak yine sabah sabah çikolata yiyorsun. Başka bir yerde çalışıyorsan kim uyaracak seni mesela öyle düşün.
Neredeysem gelip durdurursun.
Ben seni her yerde bulurum da sen fazla uzaklaşma.
Bunu da senden duydum ya. Artık gam yemem. Seni görmek istemiyorumlardan uzaklaşmalara. Vay be.
Adını boşuna Efsun koymamışlar. Büyüleyici bir tarafım var.
Hocam, acil içeride sizi bekleyen biri var.
Kim o?
Acil hocam.
Sonra görüşürüz.
Tamam, ben bu taraftan gideyim o zaman.
Bunu görmeniz lazım.
Hocam kusura bakmayın yani. Sizi göreceğim diye tutturdu, gönderemedim. Ben de mecburen buraya almak zorunda kaldım.
Tamam Canan, ben hallederim.
Tamam.
Seni görmek istemiyorum diyorum. Anlamıyor musun sen?
Sana ulaşmaya çalışıyorum Emir.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle ya? Ben sana ulaşmaya çalışıyorum yıllardır şu belgeleri imzala diye. Ben.
Tamam. Tamam rahat ol. Ben de boşanmaya geldim. Oldu mu istediğin?
Belgeleri getirdin mi?
Hayır.
Ya o belgeleri imzalar getirirsin ya da benim bir daha karşıma çıkmazsın, anladın mı? Burada kimse evli olduğumu bilmiyor. Hemen git buradan. Hemen.
Evet, evet hocam. Daha önce de birçok dermatoloğa gitmiş ama sebebini bulamıyorlar. Morlukları geçmiyor bir türlü. Evet, evet eşinden şiddet de görmüyor. Öyle bir şey yok. Kan tahlilleri temiz, lenf bezleri normal, kan sayımı, idrar tahlili hiçbir şey yok. Anlayamadım bir türlü. Yani ben size tahlillerini atsam siz bir baksanız olur mu? Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Geçmeyen morluk mu dedin?
Evet, siz kimsiniz?
Enteresanmış ya. Bir bakabilir miyim ben? Sevda bu arada. Engel tanımayan doktorlardan bir sürü tuhaf vaka görüyoruz. Belki bir yardımım dokunur benim de.
Engel tanımayan doktorlar mı? Ah Sevda, inanılmaz bir şey bu. Benim hayalim. Yani sen şimdi dünyayı gezip ihtiyacı olanlara doktor hizmeti veriyorsun. Çok güzel bir şey.
Yani ne olur ne olmaz ben size şu doktor kimliğimi de göstereyim de. Bakabilir miyim hastaya?
Çok memnun oldum Sevda. <laughs> Efsun ben de. O zaman gidelim bir tahlillerine bakalım. Anlayamadım derdini, sen bir bak.
Tamam süper. Teşekkür ederim.
Ameliyat sonrası ödem ve morarma için bunları düzenli olarak kullanmanız lazım, tamam mı?
Tamam. Tamam Emre.
Şöyle vereyim size.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Yarın görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Oğlum gelme demedim mi sana?
Kanka, burnumu yaptırayım diyorum şöyle. Ne diyorsun?
Ya bırak.
Oğlum, moralim bozuktu. Kardeşimi uğrayıp göremeyecek miyim ha? Bir dövmediğin kaldı.
Hazır mısın buna?
Ne oldu?
Sevda geldi.
Aa. Bu iyi haber değil mi?
Buraya geldi. Evime geldi. Hangi cesaretle geliyor? Gelmiş bir de bana hala konuşalım diyor. Ne konuşacaksa. Belgeleri imzala getir dedim ben de.
Kanka bir şey diyeceğim ama. Tamam o seni terk etti gitti. Senin hiç mi hatan yok yani?
Bunu sen mi soruyorsun bana Sarp? Onun bana attığı kazıkta benim hiçbir hatam yok. Sen de biliyorsun.
Tamam. Sustum. Hassas konular.
Ama asıl canımı sıkan konu başka.
Ne oldu?
Efsun klinikten ayrılıyor.
Hayda. Ne oldu? Yine ne oldu?
Bunların ne işi var bilmiyorum. Ne konuşuyorlar? Ne alaka bunlar?
Bilmiyorum.
Efsun'un benden duyması lazım Sevda'yı.
Neden ki?
Çünkü klinikte birbirimizden bir şey gizlemeyeceğimize dair söz verdik.
Oh kankacığım. Vallahi senin işin zor. <laughs> Allah kolaylık versin. Ben gidiyorum. Akşam uğra. Tamam mı? Hadi bay bay.
Böyle olayım Figen Hanım sizde. Buyurun.
Efsun. Efsun seninle bir şey konuşmam lazım. Bir itiraf. Benden duymanı istiyorum.
Ay, çok acil mi? Hastam var da.
Acil, acil. Baş başa kalacağımız bir yere gidelim mi?
Olur.
Ah, hocam. Her yerde sizi arıyorum. Ameliyat ekibi hazır. Taner Hoca da gelmiş. Sizi bekliyorlar şu an.
Ameliyatım var.
Tamam Emir, ben buradayım zaten. Ameliyatım bitsin konuşuruz.
Tamam. Çıkar çıkmaz yanındayım. Canan, sakın yanlarından ayrılma. Sevda'nın bir şey söylemesine de engel ol. Tamam mı?
Tamam, tamam hocam, merak etmeyin.
Sakın.
Aa. Hayrola? Alo?
Alo. Binnur, tatlım bak başım sıkışmasa şu an seni aramazdım. Ama çok önemli masamda benim iş telefonumla ajandam var. Onları bana getirir misin?
Ne oldu ya? Narin bacakları mı tutuldu? Olay ne?
Binnur, hadi canım yapma lütfen. Acil diyorum bak.
Rica et. Lütfen de. Binnurcum de.
Tatlım lütfen bana eşyalarımı getirir misin? Rica ediyorum.
Ay canım benim, seve seve tabii ki. Ah. Allah Allah. Bu kadın normalde bana güvenmez. Demek ki bir olay dönüyor. Binnur bulur.
Figen Hanım, siz hiçbir şekilde şiddete uğramadığınızdan eminsiniz değil mi?
Eminim. Yalnız yaşıyorum. Öyle bir belalı kimsem falan da yok.
Tamam. O zaman önce sizin şu hastalığınızı bir çözelim. Sonra ben size ne olur ne olmaz bir iki dövüş tekniği öğreteyim. Madem yalnız yaşıyorsunuz bulunsun cebinizde.
Son zamanlarda yediğiniz farklı bir şey oldu mu? Ya da farklı bir ortamda bulundunuz mu hiç?
İşten eve, evden işe. Yıllardır aynı fabrikada çalışıyorum. Öyle yediğim farklı bir şey de yok.
Bu acaba böcek ısırığı olabilir mi ya?
Yok, yok hayır baktım ben. Öyle bir şey değil.
Enteresan gerçekten. Tam morluk gibi de değil, böyle daha açık bir leke gibi sanki.
Evet.
Neyse, aslında benim bir solüsyonum var. Böyle geçmeyen yaralar için kullandım. Onu bir deneyelim mi?
Aa öyle mi? Çok iyi olur, bir deneyelim.
Bulacağız hiç. Merak etmeyin, bulmadan bırakmam.
Hiç merak etmeyin. Neden oluyormuş bu morluklar öğreneceğiz. Canan, ne işin var senin burada? Ne yapıyorsun?
Ay hocam, bende de bir morluk var da görünce Figen Hanım'ı geleyim belki ben de bir şey öğrenirim dedim.
Ama Canan, her morluk aynı değildir. Biliyorsun sen de yıllardır Emir'le berabersin değil mi? Doktorun yanındasın. Bakayım nerede senin morluğun?
Ay, ama Figen Hanım'ınkiyle neredeyse aynı. O yüzden gelip bir bakayım dedim. Hem zaten Emir Hoca da ameliyatta şu an işim yok yani rahatım biraz da.
<laughs> Sen bilirsin.
Tamam. Ben o zaman bir Sevda Hanım'a gideyim direkt solüsyonu onunla bakayım. Hah, sağ ol tatlım.
Al getirdim eşyalarını. Bir şeyler çeviriyor bu. Alıyorum kokusunu.
Aman neyse, boş ver.
Gel gel. Figen Hanım hemen geliyoruz biz.
Yok kimse.
Emir bana bir şey itiraf edecekmiş. Çok ciddi ve heyecanlı görünüyordu.
Ne oldu dün akşam?
Dün akşam Pervin Hanım ve babam gittikten sonra benim yanımda kaldı.
Kızım işte aşkını itiraf edecek. <laughs> Tabii yanında sana baka baka Efsun anladı.
Of Binnur, anlattığıma pişman etme ya.
Bir anda yağmur başladı.
Hayal mi kuruyoruz?
Evet, hayal kuruyoruz. Bir anda yağmur başladı.
Ağustos ayında. Tamam.
Yaz yağmuru diye bir şey var Efsoş.
Tamam.
Bozdun şu anda ya. Tamam bozdum, yağmur yok.
Tamam devam.
Denize bakıyorsun. Bir anda Emir arkada beliriyor. Omuzlarından tutuyor. Sen ona dönüyorsun ve...
Efsun, dün gece sabaha kadar seni izledim. Ve sabah senden kaçtım. Çünkü baktığım her yerde sen varsın. Dinlediğim her şarkıda, Baktığım her güzellikte sen varsın. Çünkü sen hayatımda gördüğüm en güzel kadınsın. Şimdi anlıyor musun senden neden kaçtım?
Emir.
Efsun.
Öp beni.
Efsun.
Öp beni. Öp beni mi?
Hı.
Öp beni mi diyor? Niye diyorum ben öp beni?
Ay buna mı takıldın şimdi?
Ay demem. Ay demem zaten öp beni dedim diye başıma gelmeyen kalmadı. Bir daha demem. Yok öyle bir şey. Niye öpüyor ya? Öpmek yok. Hayır tamam.
Ay öpüversin.
Hayır. Hayır tamam sus. Tamam bitti. Hayal buraya kadarmış. Bitti. Yürü. Yürü hadi.
Mahvoldu hayalim ya. Ne var öpüversen?
Sen kendini başka biriyle düşün bence.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.